Yani niye ben senin hatırın için babamı inkar edeceğim, anamı inkar edeceğim? Benim babam belli. Bakın bu Kemalistlere, laiklere, bu hırsızlara. Benim babalarım Selanik'ten gelmedi, Batum'dan geldi. Haşa, ben senin atan gibi veledi zina mıyım?
İşte bu sözler geçtiğimiz hafta Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Herhalde Hasan Mezarcı bu konuşması yüzünden başına gelecekleri önceden bilse böyle ulu orta konuşmazdı. Ancak Atatürk ile ilgili gelişmeler mezarcıyla da sınırlı kalmadı. Önce meclise bir önerge verildi. Önerge İzmir suikastı sanıklarının itibarlarının iadesi hakkındaydı. Hemen ardından mecliste C H P'li bazı milletvekillerine ait kutulardan Selanik vesikası çıktı. Aynı anda biraz önce izlediğiniz Hasan Mezarcı'nın Bandırma'da yaptığı bir konuşmanın videosu medyada yer alınca iş Hasan Mezarcı'nın boyunu aştı. Türkiye ayaklandı.
Her şey aslında İstanbul Milletvekili Hasan Mezarcı'nın Atatürk'e İzmir'de suikast girişiminde bulunanların itibarını geri istemesiyle başladı. Mezarcı bazı milletvekili arkadaşlarıyla birlikte bu yönde bir önerge hazırlayıp meclis başkanlığına sundu. Bu önergeyle tepkiler yavaş yavaş yükselirken Mezarcı'nın yaptığı bir konuşmanın video kaseti ortaya çıktı. Mezarcı bu kasette Atatürk için akla hayale gelmeyecek iddialar ortaya atıyordu. Mezarcı'nın Atatürk ile ilgili görüşleri yıllardır biliniyor. Ancak bu defaki sözleri fikir özgürlüğünün ötesine geçmiş ve toplumu incitmişti. İşte tam o sırada da meclisteki kimi milletvekillerine Mezarcı'nın iddialarına kaynak oluşturan bir Osmanlı belgesi gönderildi. İşte ne olduysa da ondan sonra oldu. Atatürk'e ve ailesine böylesine diz, dil uzatılması üzerine toplum adeta ayaklandı. Mitingler, toplantılar birbirlerini izledi. Daha da devam ediyor. Peki Atatürk'e ve ailesine yönelik iddialar neydi? Mecliste ortaya çıkan bu Osmanlı belgesinin, belgeselin aslı astarı var mıydı? Atatürk'ün doğumu ile ilgili belgeler neler söylüyordu? Cüneyt Özdemir bu soruların yanıtlarını bulmak için Atanın doğduğu kente Selanik'e gitti. Atanın evini ziyaret etti. Selanik Belediyesi'ndeki kayıtları araştırdı. Türkiye'de konunun uzmanlarıyla görüştü. Bu dosyamıza bir düzmece paçavranın öyküsü başlığını koyduk.
Yani niye ben senin hatırın için babamı inkar edeceğim, anamı inkar edeceğim? Benim babam belli.
Bakın bu Kemalistlere, laiklere, bu hırsızlara. Benim babalarım Selanik'ten gelmedi, Batum'dan geldi. Haşa ben senin atan gibi veledi zina mıyım?
İşte bu sözler geçtiğimiz hafta Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Herhalde Hasan Mezarcı bu konuşması yüzünden başına gelecekleri önceden bilse böyle ulu orta konuşmazdı. Ancak Atatürk ile ilgili gelişmeler mezarcıyla da sınırlı kalmadı. Önce meclise bir önerge verildi. Önerge İzmir suikastı sanıklarının itibarlarının iadesi hakkındaydı. Hemen ardından mecliste C H P'li bazı milletvekillerine ait kutulardan Selanik vesikası çıktı. Aynı anda biraz önce izlediğiniz Hasan Mezarcı'nın Bandırma'da yaptığı bir konuşmanın videosu medyada yer alınca iş Hasan Mezarcı'nın boyunu aştı. Türkiye ayaklandı. Cumhuriyet'in kurulduğu ilk yıllardan bu yana Atatürk'e ve reformlarına karşı çeşitli çıkışlar olmamış değildi. Ancak ilk defa kendisiyle değil ailesiyle ilgili böylesine bir yıpratma kampanyası açıkça başlatıldı. Üstelik de bir Osmanlı belgesine dayanılarak. Üstüne üstlük bu belge Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altındaki milletvekillerinin odalarına bırakılarak.
Bu belgeye göre e, Zübeyde Hanım, Atatürk'ün annesi e, Zübeyde Hanım Selanik'te bir e, genel evde çalışıyormuş. E, Abduş diye bir adamla ilişkisi varmış. Abduş ölmüş. Efendim mirasından hisse istemiş. Fakat Abduş'un e, varisleri davaya müdahale ederek e, Abduş'un karısı olmadığını, e, genel evden e, odalık olarak alındığını ve kucağında o sırada iki yaşında Mustafa isminde bir çocuğu olduğunu söylemişler ve dava reddedilmiş.
İşte bu Selanik çıkışlı olduğu söylenen belge bir anda Türkiye'nin gündemine yerleşti. Gözler de doğal olarak eski bir Osmanlı kenti olan Selanik'e çevrildi. bin sekiz yüz seksen bir yılında söyleseler herhalde hiç kimse inanmazdı. Burada Selanik'te arkamda gördüğünüz evde dünyaya gelecek bir bebek buradan kilometrelerce ötede milyonlarca insanın kaderini etkileyecek, belki kaderini belirleyecekti. Atatürk bugün kendisi hakkında yapılan tartışmaları duysa herhalde o da kulaklarına inanamazdı. Ölümünden yıllar sonra doğumuyla ilgili iddialar ortaya atılacak. Bu iddiaları açıklığa kavuşturmak için Türkiye'den kalkılıp Selanik'e gelinecek. Milyonlarca Türk için Selanik şehri denilince akla ilk Atatürk geliyor. Atatürk için ise Selanik hayatının en güzel yıllarını, çocukluğunu geçirdiği yeri ifade ediyor.
Bugün doğduğu ev aynen muhafaza edilmiş. Evin içinde Atatürk'e ait izlere rastlamadan tek bir adım atmanız imkansız. Duvarlardan kolayca bir yaşam öyküsünü anlayabiliyorsunuz. Atatürk'ün ailesine ait en derin izleri ise evin yatak odası taşıyor. Yatağın başucunda baba Ali Rıza Bey ile anne Zübeyde Hanım'ın fotoğrafları yan yana duruyor. Tam karşı duvarda ise Zübeyde Hanım'ın tek başına bakan yorgun yalnızlığı evi gezenlere eşlik ediyor. Gerçi ev aynı ev. Bugün Atatürk'e ait belgelerden çok anılarla dolu. Ancak Selanik eski Selanik değil. bin dokuz yüz on yedi yılında kentte çıkan büyük bir yangın eski Selanik'in büyük bir kısmını da haritadan silmiş. Yangın tüm şehrin kayıtlarını da kül etmiş. Tabii bu arada Atatürk'ün doğum belgeleri de binlerce Selanikli'ninki gibi yanmış. Ancak biraz araştırınca Osmanlıca değil Rumca Atatürk'e ait belgeler buluyoruz. Yangın sonrası beyan üzerine nüfus kütükleri yenilenmiş. Doğal olarak beyanlarla yenilenen bu kütüklerden sağlıklı bilgi almak pek mümkün değil. Örneğin Atatürk bu kütüklere göre bin sekiz yüz seksen birde değil bin sekiz yüz seksende doğmuş gözüküyor. Mustafa Kemal, Selanikli Müslüman, mesleği çiftçi. Selanik Belediye Başkanı bize bu belgeleri gösteriyor ancak o da bu belgelerin doğruluğuna pek inanmıyor. Kütükteki bin sekiz yüz seksen yazısı önünde dursa da o Atatürk'ün doğum tarihini yine de bin sekiz yüz seksen bir olarak söylüyor. Bu arada Kemal adını ilerleyen yaşlarında almış olmasına rağmen neden kütükte Kemal adının bulunduğu bu belgelerin doğruluğu konusunda derin soru işaretleri de oluşturuyor. Aslında bu Atatürk'e yönelik ilk saldırı değil. Bu kampanyaları başlatan ve yönlendirenlerse Cemalettin Kaplan ve yandaşları. Yeni olan bunun şimdi Türkiye'ye gelip bazı ağızlarda telaffuz edilmeye başlanması. Bütün bunlar bir de yazılı bir metne yaslandırılınca, bir de bu metin belge diye sunulunca bu belgeyi detaylı incelemek kaçınılmaz oluyor. Türkiye'de Osmanlı Hanedanı ve kültürüyle ilgili yaptığı araştırmalarıyla tanınan gazeteci yazar Murat Bardakçı'ya göre ise belgeler tamamen düzmece.
Bu belge bir Osmanlı belgesi değil. Çünkü öyle büyük hatalar var ki Osmanlı zamanındaki bir mahkeme katibinin, bir adli katibin bu şekilde hatalar yapması imkansız. Çünkü Osmanlılar gibi protokole ve şekle çok riayet eden bir devlette böyle basit bir mahkeme belgesinde bile bu kadar yanlış olması imkansız bir şeydir. Şimdi daha önemli iki hata var altta. Birincisi tarih. yirmi iki Kanun evvel bin iki yüz doksan sekiz deniyor. Eski yani Osmanlı dönemi adli belgelerinde, resmi belgelerde tarih muhakkak hicridir. Buradaki tarih Rumi. Bir başka büyük hata alttaki pul.
Belgenin tarihi bin sekiz yüz seksen iki. Pul e, Sultan Reşat dönemine ait. Sultan Reşat'ın tuğrası var üzerinde. Sultan Reşat'ın tahta çıktığı tarih bin dokuz yüz dokuz. Yani bin sekiz yüz seksen ikide verilmiş bir belgede e, o tarihten e, yıllar sonra, e, yirmi yedi, yirmi yedi sene sonra tahta çıkmış bir padişahın pulunun olması imkansızdır.
Belge düzenlerken bile böylesine hatalar yapan kişilerin asıl hatası ise bu belgeye Türk halkının inanacağını sanmaları. Nitekim hiç kimse bu belgeye inanmadı. Bunu da Anıtkabir'e yaptığı yürüyüşlerle kanıtladı. Birçok yerde mitingler düzenlenmeye başlandı. Hasan Mezarcı'nın dokunulmazlığı kaldırılıp Atatürk'e hakaretten hakkında dava açıldı. Sanırım birilerinin oturup ciddi ciddi düşünmelerinin vakti geldi. Aslına bakarsanız bütün bu tartışmaları alıp bir kenara koymamız gerekiyor. Bugün artık hiç kimsenin diliyle, diniyle, ırkıyla, geçmişiyle yargılanmadığı bir dünyada yaşıyor olmamız gerekiyor. Ancak olmuyor. İnsanlar hala yaptıklarıyla değerlendirmiyor. Atatürk olmasaydı belki de ezan sesleri Anadolu'nun dört bir yanından duyulmayacaktı. Belki de milyonlarca kişi hayatının en güzel yıllarını, çocukluklarını evlerinde, aileleriyle, vatanlarında geçirmiyor olacaktı.
Gözlerimin yaşına
Tabii bir de işin unutulmaması gereken başka bir yönü var. Belki de ona küfredenler olmasaydı Atatürk ve ilkeleri böylesine durup dururken coşkuyla gündeme gelmeyecek, yürüyüşler, mitingler düzenlenmeyecek, Atatürk'e böyle sahip çıkılmayacaktı.
Uyan uyan Gazi Kemal, şu feleğin.